Bugün gelen yorumlardan birini cevap vereceğim. Makine değilsin diye başlık attım. Neden bahsettiğimi anlatayım. Şimdi arkadaşımızın yorumunu tamamen paylaşamayacağım. Bu arada bu tek bir kişiden duyduğum bir şey de değil. O da şu. Performansım, yani sürekli istediğim performansı gösteremiyorum diyor arkadaşımız. Yani bazen kötü günlerim oluyor, kötü haftalarım oluyor. Her zaman süreklilik arz edemiyor. O yüksek performansı sürekli gösteremiyorum veya istediğim yerde sürekli olamıyorum. Şimdi bu bir problemmiş gibi tanımlıyor tabii bu arkadaşımız. Bu bence bir problem değil. Şimdi şöyle. Ben kendi adıma konuşurken zaten kendi hayatımı da sürekli bir sinüs veya kosinüs <laughs> fark etmez. Hani flip flop, aşağı inişler ve çıkışlar şeklinde tanımlamışımdır. Bunu tek tanımlayan, bu şekilde tanımlayan ben de değilim yani. Bununla ilgili milyon tane kitap da bulursunuz. İşte buna yin and yang diyen olur. İşte buna bizde işte her akşamın bir sabahı vardır. Aynı şekilde her sabahın da bir akşamı vardır. Her karanlıktan sonra güneş doğar vesaire de olur. Ama hani bu hani orada söylenme şekli belki de işte her karanlıktan sonra güneş doğar. Hani her kötü zamandan sonra iyi zaman gelir böyle sürekli. Ama işte her iyi zamandan sonra da bir kötü zaman gelir. Kötü olmak zorunda da değil aslına bakarsanız. Yani biz onu görece kötü olarak görüyoruz. Ama hani şöyle bir grafik var çok sevdiğim, şimdi ekrana koyayım onu editlerken. İyimiz her gün değişebilir. Yani en iyi eforu sarf ettiğimiz durum her gün değişebilir. Her gün aynı eforu sarf edememekle birlikte bu gün olabilir, hafta olabilir, ay olabilir, yıl olabilir. Buradaki cycle'ı siz tanımlayın. Aynı eforu sarf edebileceğiz diye bir şey yok. Çünkü şartlar değişiyor. Yani bunu işte bir koşucu örneği verirsem sıcak havada aynı yani koşabilmeyle soğuk havada koşabilme çok daha farklı. Aynı eforu sarf etseniz de aynı hızda koşamayabilirsiniz. Aynı eforu sarf edemeyebilirsiniz de çünkü ortam ona izin vermiyordur. Burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de sonuç üzerinden aslında değerlendiriyor olmak. Yani ki çoğu zaman bunu tavsiye de ederiz değil mi? Hani sonuç odaklı ol, sonuç odaklı ol, bir şekilde ölçülebilir bir şey bul, o ölçü ölç, hani ölçülebilir olsun yaptığın işin sonucu. Ama neyi ölçtüğünüz o kadar önemli ki. Çünkü yanlış bir şeyi ölçüyorsanız yanlış şekilde de ödüllendiriyorsunuz demektir süreci. Yanlış şekli ölçmek inanılmaz feci şeylere sebep olabiliyor. Yani bu şirket yönetiminde de aynı şekilde, ekip yönetiminde de aynı şekilde. Hani buna en basit örneği yazılım <laughs> tarafından hani bir aralar vardı, hala var mı bilmiyorum da hani işte commit sayısına göre işte <laughs> veya PR sayısına göre işte şey vereceğiz, puan vereceğiz, bonus vereceğiz falan filan. Ondan sonra bakıyorsun her saçma şeye bir commit atılıyor vesaire. Hani bunların ne kadar yanlış olduğu ve ne zaten konuşulmuştur da sektörde diye tahmin ediyorum. Bir aralar bunun geyiği dönüyordu ama yani şey örneği olarak verdim. Hani neyi ölçüyor olduğumuz çok çok önemli kendi hayatımızda da ve sonuca bakıyor olmak aslında çok da doğru değil. Ortaya konulan efora bakıyor olmak bile bazen çok doğru olamıyor. Çünkü onu da çevresel şekilde düşünmemiz lazım. Yani özetle nereye gelmeye çalışıyorum? Her günümüz, her ayımız, her haftamız birbirinden farklı olabilir. Biz o sürede elimizden geleni yaptık mı sorusu önemli aslında. Yapabileceğimizin en iyisi dediğimizde bunu daha geniş zamanda düşünüp ondan sonra dar zamanda bunu değerlendirmek de doğru değil. Yani ben aslında bunu yapabilirim ama bugün yapamadım. Hayır, bugün ne yapabilirdim? Bu hafta ne yapabilirdim? Bu yıl ne yapabilirdim? Ve tabii bunun tersine de bakabiliriz. Neyi yapabildim ve yapabildiğim şey ne değişiklik yarattı? Biraz da oraya odaklanmak. Çünkü insanoğlunun doğasına baktığımızda bu flip-floplar, ben flip-flop demeyi seviyorum, böyle kulağa da tatlı geliyor. Bu flip-floplar aslında bir anlamda bir hani bug'ımız değil. Bu aslında insanoğlunun bir özelliği. Zaten sürekli aynı şekilde aynı performansı verebiliyor olsaydık hani makine oluyor olurduk. Ha diyeceksiniz süreklilik arz edebilmesi gerekmez mi? Süreklilik arz eden şey aslında her gün aynı miktarda efor sarf etmek veya her gün aynı başarıyı, her hafta aynı başarıyı göstermek değil. Süreklilik arz etmesi gereken şey koyulan hedefe doğru yol alıyor olmak. Ha başka bir videoda şeyi de konuşuruz. Hani bir koyulan hedefe doğru giderken hedefi değiştirmek, ne zaman değiştirmek lazım? Hiç değiştirmemek doğru mu? Yani körü körüne o hedefe doğru gitmek, çevresel etmenlere hiç bakmadan tabii ki o da doğru değil. Eminim ki şu an siz de aynı şeyi söylüyorsunuzdur hani bunu dinlerken. Ama bizim burada süreklilik arz etmesini istediğimiz şey, birincisi sürekliliği hangi timeline'da ölçeceğiz? Ona bir bakmamız lazım. Yani yine grafiğe bakarsanız süreklilik arz ediyor yani. Sürekli bir yukarıya doğru gidiş var o grafikte. Ama kısa aralıklarda evet aşağıya bir düşüş var. Fakat biz sürekli gitmeye çalışıyor muyuz? Sürekli yukarı çıkmaya çalışıyor muyuz? Bu grafiğe başka bir bakış açısı da şu olabilir. Sürekli yani X'in üzerindeyiz.
Bu da başka bir bakış açısı. Yani polyanlacılık oynamak değil tabii ki burada hikaye. Fakat bu özellikle ekip yönetiminde ve şirket yönetiminde performans ölçümü anlamında kesinlikle üzerinde durulması gereken bir şey. Kendi performansınızı ölçerken de tabii ki durulması gereken bir şey ki zaten videoya da oradan başlamıştım. Ne yapabildiğiniz o anlık şartlar içerisinde değerlendirilmesi gereken bir şey. Ve günün sonunda bu flip-flop aslında işin doğası ve bunu böyle bir problemmiş gibi buna bakıyor olmak, böyle bir şey olmamalı, sürekli aynı hizada ve aynı performansta giderek artarak gidilmeli. Hayır. Aşağı indiğimiz zamanlar olacak ve o aşağı indiğimiz zamanlarda da biz eforumuzu sarf etmeye devam edeceğiz. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bazen de elimizden bir şey gelmeyecek. Bazen de olmayacak. O motivasyonu bulamayacaksınız. O isteği bulmayacaksınız kendinizde. Hiç problem değil. Önemli olan daha geniş açılı bakabiliyor olmak. Önemli olan o zamanı atladıktan sonra nereye gidiyor olduğunuz ve bu flip-flop'ları aslında kabullenmek lazım. Bu flip-flop'ları bazen bir avantaj olarak da kullanabilirsiniz. Yani şimdi tabii burada motivasyon flip-flop'undan başka flip-flop'lara da geçebilirim. Örneğin kariyer flip-flop'larına geçebilirim. İş bulduğunuz zamanlar, işsiz kaldığınız zamanlar olarak da bunu düşünebiliriz. İşsiz kaldığınız zamanlarda da onu da bir fırsat olarak görüp iş bulacağınız zamanlara bir hazırlık, bir nadas dönemi olarak da düşünmek aslında mümkün. Bir yandan o toprağı hazırlamadır nadas, aslında sadece dinlendirmede değil. Bu dönemlerinde bir sonraki döneme hazırlık. Yani nasıl hazırlık yapabilirsiniz? Belki yoğun iş temposu içerisinde yapmak istediğiniz, yapamadığınız şeyleri kendinizi kişisel gelişiminizle alakalı da olabilir. Veya başka bir şeyle ilgili olabilir. Hani o yapamadığınız şeyleri yapmak için bir fırsat olarak kullanabilirsiniz ve onları bu dönemde yapıyor olmanız bir sonraki iş bulduğunuz dönemde sizin iş performansınıza katkıda bulunabilir. Bunun gibi birçok örnek verilebilir bu flip-floplarla ilgili hayatta. O yüzden bunlara bakış açısında daha geniş perspektifte bakmak ve bunları olağan şeyler olarak kabul etmek önemli. Ya böyle bir video çekmek istedim çünkü hani arkadaşı tetikledi açıkçası bu videoyu çekmemi. Fakat bu çok gördüğüm ve benim de şahsen yaşadığım bir şey zaten. O yüzden kendi perspektifimde bir aktarayım istedim. Umarım faydası olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.